Görev yapmak için yurt dışı görevi. Giden hoca arkadaşım çok gayretli birisi. Anlatıyor ki hocam diyor, İslam'ı anlatıyorum. Her gün İslam'ı tebliğ ediyorum. 30 yaşlarında bir genç. Son derece zengin olduğunu sonra öğrendim. Bir arayışın içinde. Dünya ona lezzet vermiyor. Günahlar ona artık anlam vermiyor. Tapmış olduğu Buda heykeli onu tatmin etmiyor. En son İslam'ı anlattı. İslam'ı araştırdı ve 30 yaşında zengin mi zengin olan o adam, Çinli kendisi, İslam'a girdi. Hidayet vakti gelmişse, hidayet saati gelmişse Allah hidayet veriyor. Kardeşlerim diyor ki hoca arkadaş, ismini değiştireceğiz. Dedim ki sen isim olarak ne istersin? Dedi ki bana isim olarak İslam dininde en mukaddes isim kimin? Dedim ki Resulullah Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam. Onun adını verdik. Ama diyor ona biz kısaca diyoruz ki Çinli Muhammed. Hani şimdi Çinli ya kendisi. Diyor ki hocam birkaç gündür İslam'a girdi. İslam'ın bereketi, İslam'ın adeta topraklar nasıl ki yağmurla hayat bulur, o da hayat buldu. Dedi ki İslam'ın en mukaddes toprağı neresidir? Dedim ki Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere. Uçağa da bindik, özel uçakla Mekke'ye vardık. Zengin bir adam. Mekke'ye geldik diyor. Hocam o Kabe'yi mi gördü? O Hacer-ül Esved'i, Makam-ı İbrahim'i, Mültezim'i mi görüyor? Semada melekler tavaf ediyor, yerde de Çinli Muhammed tavaf ederken insanlar da onunla ağlıyor. Öyle bir aşkı var, yeni Müslüman. O kadar ağlıyor ki, Allah'ım diyor, sen bana hidayet etmeseydin ben ne yapardım Allah'ım diyor. Sen benim elimden tutmasaydın, sen bana İslam'ı nasip etmeseydin ya Rab, ben dünya gözüyle şu Kabe'yi görmeseydim, Allah'ım ben ne yapardım diyor. Birkaç gün diyor Mekke'de böyle ağlıyor ama. Mekke'deki günlerimiz bitti. Medine'ye gidiyoruz. Hani diyor ya, yeşil kubbe görünüyor, kervan nura bölünüyor. Muhammed Mustafa'nın kokusunu artık almaya başladı diyor. Hiç uyumadı. 5 saat boyunca hiç uyumadı. Medine'deki otele geldiğimiz gibi başladı koşmaya. Hiç daha bavuluna dokunmamış. Yeni Müslüman bir haftalık. Ya Resulallah ben geldim. Ya Resulallah misafirim geldi. Ağlaya ağlaya Ravza'ya koşuyor. Ben de peşindeyim. Polisler de anladı ki misafir izin verdi. Efendimizin huzurunda orada kendini seccadeye attığı gibi ağlıyor. Saatlerce ağladı. Öğle ezanı okundu, biraz kendinden geçti zannediyorum. Namaz vakti bitti. Dedim ki hadi artık otele gidelim, biraz bir şeyler yiyelim, ondan sonra geliriz. Baktım ki ses yok. Biraz daha hadi Muhammed bak gideceğiz, bizi bekliyorlar falan. Oradan Arap polis dedi ki sen çekil bakalım dedi. Şöyle yüzüstü bir çevirdi ki 10 günlük Müslüman Resulullah'ın huzurundaki Muhammed meğer az evvel Efendimizin huzurunda Cenab-ı Hakk'a kavuşmuş. Ruhunu teslim etmiş. Vefat etmiş. Vuslata gitmiş. Ya Resulallah ben geldim derken Resulullah onu almış manen göğsüne basmış meğer. Vefat etti. Hoca arkadaş diyor ki ne yapacağımı şaşırdım. Aldık onu morga götürdük. Morgda cenaze işlemleriyle uğraşıyorum. Ne yapayım, memleketimi götürsek, burada mı kalsam? Bir de baktım ki morgun koridorunda biri bağırıyor, bir Arap polis. Sesi tok birisi. Eyne Sini Muhammed, Eyne Sini Muhammed, biri bağırıyor. Nerede bu Çinli Muhammed? Nerededir bu Çinli Muhammed? Birisi böyle bağırıyor. Bir çıktım ki bir Arap, gayet yetkili birisi, yanında da iki polis var. Baktım ki bağıran oydu. Dedim ki min eyne tarif Şeyh Muhammed? Sen dedim Muhammed'i nereden tanıyorsun? Bu Çinli Muhammed'i sen nereden biliyorsun? Biz daha yeni geldik buraya. Adam ağlayarak dedi ki ben onu nasıl tanımayayım ki? Şu Medine-i Münevvere'nin ben valisiyim. Vallahi şu yeşil kubbenin sahibi olan Resulullah 3 gecedir rüyama geliyor, bana diyor ki ey vali, benim ta Çin'den bir misafirim gelecek. Adı da benim adımın aynısıdır. Burada vefat edecek. Eğer onu Cennetül Baki'ye Osman'ın yanına defnetmezsen benden değilsin dedi. İmana bakın Müslümanlar. Daha bir haftalık Müslüman Muhammed'e Resulullah tarafından davet gelmiş. Allah'ım bize de böyle bir iman nasip eylesin.
Amin.
Allah'ım bize de böyle bir davetiye nasip eylesin. Allah'ım bize de Resulullah'ın huzurunda son nefesimizi onun huzurunda verip ona kavuşmayı nasip eylesin. Cenab-ı Hak söylettirdi, dinlettirdi. Allah'ım icabıyla amel etmeye cümlemizi muvaffak eylesin. Kısa bir duayla inşallah bitirelim. Çok dua isteyenler var. Kağıtlarda